Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi beli çıkardım arkadaşlar. Taktik çok güzel. iki dakika sonra bir dakika okuyacağım. Bir dakika. Arkadaşlar taktiği okuyorum. Hazır olun. Çok güzel. Şu şuradan çıkarmıştım. Şu büyük kutudan gördüğünüz gibi. Okuyorum taktiği. Ha, burada değil. Ha, burayı değil başa. Arkadaşlar okuyorum. Kulağınızı iyi açın. Lola'ya on kez tıkla. Ama arkadaşlar karakter yerine, hani açılmamış karakterler yerinden tıkla. Sonra boss'tan ıı, ulti doldurup tam ortada çek. Sonra Rico'ya la aman beş yük al, üç adam öldür. Üçüncü ol. Gaz ölebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben gaz öldüm. Gereken kutular: bir savaş, üç büyük kutu, bir mega kutu. Bu taktiği deneyin arkadaşlar, bence işe yarıyor. Şu kutudan çıkaracağım dedim arkadaşlar, vallahi da çıkardım. Neyse arkadaşlar, bu taktiği e, söyledim. Siz de deneyin, belki çıkar. Neyse arkadaşlar. Biz şimdi e, Belle ile oynayalım. Surge'ü de çıkartmıştım. Zaten Byron'u biliyorsunuz. Biz Belle ile oynayalım iki dakika. Nerede oynasak? İşte şu. Arkadaşlar şuna bir el oynayalım. Sonra zaten kapatacağım. Size taktik söyleyecektim. Biraz hastayım da.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ee, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz belim düşük seviyede. Çünkü daha yeni çıktı. Az önce çıktı. <coughs> Oy. Aa, Poco. Yenerim ben seni Poco, gel gel. Gel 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 gel. yedi canı kaldı, öldürdüm.
Suck it up, Buttercup.
Gel. Uy arkadaşlar. Fena indirin. Arkadaşlar bu hayalet ben bir yerden tanıyorum. Beni öldürdüydü. Ama intikamımı aldım. <laughs> Şimdi intikamımı da aldım ondan. Bu videoda. Yani intikam videosu da oldu biraz. Evet.
Mom never misses.
Hadi bakalım. Yaklaş. Oğlum çünkü. Bakın arkadaşlar. Uy fena vurdum. A Primo Primo. A Primo boşa gelme ya, öleceğim. Hadi bakayım vurayım. Bong.
Where there's a will,
Şimdi bu oynayalım. Gel Primo. Eğer yanlış yerlere saklanırsan ölüyorsun. Mesela oradan dışarıya çıktın. He.
got you in my sight.
Ana, anam. Böyle korktum ya. Anam diyecekti burada. Neyse. Benim üzerime uçacak zannettim de. Ay. Hadi.
Gel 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 gel. Öldü.
Glad you ain't my kid. Time to collect.
İşte bu kadar.
I'm shoulder to the holder.
Evet. Sıradaki hedef Mike. Kime verelim? Belle verelim arkadaşlar. Hem daha yeni geldi. Belle şöyle bir verelim. Şimdi yükselteceğiz Belle.
Gotta secure the bag. Time to shoot and loot.
Evet, güzel güzel. Artık Belle'imiz üçüncü seviye arkadaşlar. Size okudum taktiği arkadaşlar. Şunun yeni etkinliği açalım. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Zil, bildirim tuşunu ve e, beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar pardon ya. Yanlışlıkla yaptım da.